Ee, Dinecimizin diğer bir suali ee, bazen dedi ben dedi siz anlatıyorsunuz ya dedi ben dinen fakirim dedi böyle etrafıma anlatıyorum ve kendilerine de diyorum ki yani ee, yardımcı bulamazsanız biz de söylüyoruz onu yani bunu yapacak çünkü dedi sizde de aslında bu, bu iş pazarlıkta olmaz ee, sen verdin mi senden çıkacak. Kar tarafın beklentisi olmayacak. E, ee, böyle aldım verdim şekliyle olmayacak. Verdiyse onun oldu. Ama bilen birisi sana yardımcı olmak için bilerek sana hediye ediyor. isteyerek sana bu yardımının karşılığını Allah Teala bekliyor. Tabii verecek o. Şuna bak şeklinde yapılan hiçbir şey zayi olmaz. Karşılığını verir o Allah bekliyor yardımını. Sana Müslüman bir kardeşinin işi görülsün diye yardımcı oluyor. Şeydi de, de öyle, iskatta da öyle. Yani mesela bir kimse için 20 kilo, 30 kilo altın namaz iskatı için dağıtması lazım. Bu da mümkün değil. Yani bunu bilen e, Müslümanla e, devir yoluyla onu hallediyorsun. Fedakarlıkta bulunuyor. ya, e, o kimsenin kurtulması için yapıyor bunu. Bu e, dinimiz e, kağıt para, kağıttan basılan para, alüminyumdan basılan, bakırdan, daha doğrusu altın ve gümüşün dışında basılan paraların hepsine flus deniyor. İbadette bir kıymeti yok bunların. E, mesela şey, e, şöyle ver, zekatı, e, elinde kağıt paralar varsa, döviz de olsa, efendim çok kıymetli işte falan ülkenin para, kimin olsun, kağıt para değil mi? Kağıt para. Ne oldu? Bir telinin birisi çıkmış olsa kağıt paralar gider. Bir zamanlar Yugoslavya vardı. Sonra Yugoslavya dinarlar buralarda çuval çuval böyle e, dolaşıp duruyordu. Ama Bany bir, işe şey bir işe yaramıyordu. Ha? Bir işe yaramıyordu. Ha, işe yaramıyordu. O zaman banyolarda sobalar vardı. Orada yakıyordu. So Sobada yakıyordu. O işe yarıyordu. Ha, o işe yarıyordu. Başka bir şey yaradı yoktu. E, peki bakırdan olmuş olsa, alüminyumdan olsa, iyi o da işte bakırdaki bakıcılar topluyor onu. Tamam bir işe yaramıyor o da yani başka bir şey şey yapmıyor falan. Ama altın öyle değil. allah Teala öyle yaratmış ki, öyle kıymet vermiş ki, e, gitsen aynı şekilde Afrika'daki ibtidai bir kabirede altın, altındır. E, modern diyelim, tenendirdiği ülkeye gitsen gene altın, altındır. Yani şeyden bir şey kaybetmiyor. Değerinden, kıymetinden herhangi bir şekilde kaybettiği söz konusu değil. Bunun için de hani dinleyicimiz e, yani okumuş da iyi dinlemiş, iyi anlamış. Ben dedi e, diyorum e, ben size yardımcı olurum. Altını devrini yapın, o zaman kağıtlar olarak verin diye. Yani bu yaptığım benim yanlış mı? Yanlış değil. allah Teala razı olsun. Zaten mesela biz bunları anlatırken, bu kitapları söylerken bizim maksadımız hatta şey bile e, iskat bile yani bunu e, eskiden ecdadımız e, Osmanlı döneminde onlar biliyordu. Yani oraya buraya gitme yok. Birisi vefat etti. Hemen o vefat edenin akrabaları hepsi bittiler için topladım. İskatını veriyorlardı E zaten paralar da altın ve gümüşten basıldığı için no problem. Onlarda da öyle bir durum söz konusu değildi. Ve bunlar hallediliyordu. E bu bilgiler yaygınlaşınca ne olacak? Yani sen altınla verileceğini biliyorsun. iskatın yapılacağını biliyorsun. Onlar nasıl yapılacağını üç beş kişi bir araya geliyor. Bunların hepsini halleder mi? Halleder. Ve <laughs> inanan ve bu işi gerçekten gönül vermiş olan, böyle bu dinleyicimiz gibi yardımcı olmak isteyenler de çıkarsa, o zaman şeye gerek yok. Biz zaman zaman niçin söylüyoruz tamam, yani dinleyicilerimizden yani meseleyi anlamıştır ama çevresini anlatamıyor. Kendisine yardım edecek kimse yok. E o zaman diyoruz ki bize telefon açın. Vereceğin zekat miktarını hesapla. Bazılarında onu da hesap edemiyor. <laughs> hesap ediyor yazık. Ee, onlara da bazen üzülüyor. Bazen de kıpta ediyor. Hani yani Allah Teala emir niye mi? Eksik olmasın diye bir hesap yapmış. Bu yaptığım hesap doğru mu diye. Sağlamasını, sağlamasını yaptım. yaptırıyorlar. Ee, miktarını tamam eğer vaktimiz var sonra da yardımcı alıyoruz. Hesaplıyoruz da. Ve e, devrinde yapıyoruz siz dediniz ya, bedava mı yapıyorsunuz? Ya bedava yapmıyorum. Para mı gönderiyorlar? Para mı gönderiyorlar? Size? Yok. Para da göndermiyorlar. <laughs> e bedava o zaman. Karınız ne yani? Ha karım sevap. Ha. Çünkü... E, Allah Teala Allah Teala ahirette baktı Osman'ın amel defteri açıldı. E, kayda değer, e, yapılanların hepsi defolu çıktı. Allah Teala onu affetmeyi murat ettiyse sorarmış. Bu demiş başka bir şey yapmadı mı? Ya Rabbi dünyada işte muhtaç olan kullarına yardım ederdi. ...işte dini konularda böyle yardım ederdi falan. ya allah Teala o benim aynı şekilde muhtaç kullarıma dünyada kendisi muhtaç olduğu halde yardım etmiş. Şimdi kendisi muhtaç. Ben bir yardım edeyim. Ya allah Teala yardım ediyor Mustafa ya insan hayal bile edemez tamam mı? Ahirete yatırım yapmış oluyorsun. Ha ha tamam. Hatta geçen gün bir şey okudum falan. Baktım baktım dedim bu e, evliya ve ne akıllı, ne akıllı insanlarmış ya. Sonsuza yatırım yapıyorlar biliyor musun? <laughs> Dünya geçici. E çünkü bak ben burayı yok edeceğim diyor ya. <laughs> Sen yok edeceğim de, diyen yere yani yani şu ki <laughs> bakmış dere geliyor tam derenin ağzına yapıyorsun sel gelecek binayı götürecek yok diyor buraya yapacağım ya gidecek sel gelecek götürecek bunu hayır diyor buraya yapıyor mu ya yani, onu sel götürüyor tabii o da bak bakıyor. Peki efendim, ikinci bölümde devam edeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.